yirmi dört saat Valorant Challenge'in yeni bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ikinci videodayız ve saatimiz bir oldu. Let's İstanbul sunucusunda rekabetçi giriyoruz. Bakalım İstanbul sunucusunda gece birde nasıl insanlar rekabetçi aratıyor.
Böyle doğan gibi adamın anasını, avradını, bacısını, baldızını, soyunu, sopunu, sülalesini, sillesini, gelmişini, geçmişini, eşiklisini, bisikletini, kapının önünden.
Ya sen kimin anasını sikiyorsun ha?
Bunu sizlerle birlikte görelim. Challenge'ın üçüncü videosunu da hızlıca istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için değerli, haberiniz olsun. Benim için önemli lan. Benim için önemli. Ben bir işe geliyorum. Karşılaşma. Allah kahretmesin oğlum ya. Yılanı kusturamadık derken abi bu abis gerçekten yani bunu geceye mi saklıyorlar bu abisi göndermek için? Çıldıracağım bak. Çıldırdım. Başka map yok mu oğlum? Ascent masent. Maç başladı.
Efendim Gecko.
Sana demiyorum la, karşıdakine diyorum. Daha demin sağ olsun maçı kaybettirdi de bize.
Niye lan?
üç vurdu oğlum, üç üç.
Wow, şimdi otuz vuracak.
Maşallah.
Kardeşim ben şöyle bir şey yapsam, öyle bir şey atsam.
Şurada backside'dan.
Geldim. Uhu. Lavuğun suratına uçtuk.
Ya sumo kötü attım.
Heaven'da.
Sıkıntı yok dostum.
Düzeltirim ya.
Pezevenge bak, karşında üç ayak oynuyor.
Tarıyorum seni, bekleyeceğim.
Helal oğlum.
Helal kanka.
Vay sopası güzel seni pezevenk. Sopayla geliyor kavgaya.
Şurada.
Kardeşim nereye sıkıyorsun?
Bekle kanka, flash atacağım.
Yukarı sıkacaksın ama.
Kanka burası tek olabilir ya.
Evet olabilir.
Şurada.
Dönsenize. Taklaya geldik arkadaşlar.
Elektrimi alacak.
Lavuklar arka açılmış. Bak onu hemen tek vuruyorum. Helal oğlum. Bravo lan.
Solda yakın, solda yakın benim.
Değil oğlum değil. Güzelim değil.
Backside var.
Öldü. Sen de sen de. Ne yapıyorsunuz oğlum siz orada, terbiyesiz şeyler mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sıkışmışsınız oraya.
Aa, bana bir silah versene. Oğlum oraya nasıl geçeyim? Koca duvar var.
Ben oğlum size silah taşıyordum biliyor musunuz mu?
Eyvallah lan. C P'ye silah taşıyor ama.
Adam
Dostum şunu bak, kırın şunu bak.
Bir sol, bir sağ.
Sıkıyorum. Benim çelik irade bok oldu arkadaşlar. Ah siktir. Kırın. Adamın kucağına indim
Oğlum
Bir can.
ya.
arkanızı döndü. Bir fake verelim buraya I S O'yla.
Aldık mı birine? Hop kaptım ben birine. Deadlock'u aldım.
döndü bura, döndü döndü.
Ya kardeşim bak, bir yerden çıkıp kalkanımı kırıp diğer taraftan da pik atma bana bak. Delikanlı gibi otur sık. Ya bu
Aya.
Gel gel.
gay gül hareketler. Bunlar hep frustreç yapmadığından arkadaşlar.
Kanka he.
Ah lan kardeş.
Atmasanız. Sen niye smoke atmadın ki?
Smoke yok. Dubai yok.
Ben gidiyorum, yolumdayım.
Helal oğlum. Ulti geçer.
Kanka.
Geçiyor mu lan oradan?
Yok yok.
Nasıl yok oğlum? Aa geçmezmiş. <laughs> Helal lan.
Ulan.
Omen sen niye smoke atmıyorsun Omen? Bak.
Koştuk amına koyayım, ne yapabilirim?
Oğlum smoke niye atmadın?
Oğlum smoke at da girelim.
Bir de sarsılı yedim kanka.
A'da B'de iki vardı.
Ne? Bekle, hile yaşarım bekle.
Kanka bence al git ya smoke.
Heh şimdi. Eyvah tufan eyvah amanım gel.
Backside.
Koruyun babayı, babayı ölürse sıkıntı, haberiniz olsun. Bu kadar ya, bu kadar ya. Bak şu çözünürlüğe geçmeyecektim bak. Aldım birine. Oba baba aldı birine, gel bakalım.
Abi sen smoke atıyorsun ya, benim işim bitti ama.
Ne kadar nasıl ölürüm?
Kanka bu Omen bizim kusurlu ya. Adam flash attık.
Kanka sende işi çok.
Kanka flash attıktan sonra beş sa altı saniye bekliyor ya. Elinde smoke çekip bekliyor. Ben de Omen main'im amına.
Bana amına koyayım ne, ne alıp veremedin var oğlum benimle.
Şşş. Tamam oğlum ya tamam.
Siktir git uğraşma sikerim ben lan ha.
Kanka direkt şu smoke atsana kardeşim.
Yarram gibi oynuyorsun zaten bak bir gram konuşmadım sana.
Gelin de bir el B'ye gidelim gel.
Sen sen özel çocuk.
Toksik olmak istemiyorum. Amcık gibi konuşuyorsun durmadan ha.
Özel çocuk.
Bir sus la.
Özel çocuk özel ilgi istiyor.
Ne alaka oğlum? Ne oluyor oğlum ya? Gene bana bir şeyler girdi arkadaşlar. Ben hiçbir şey anlamadım.
yüz yirmi nice.
Bu kadar ya. Önden ben gireyim, kalkan açayım. Kırın.
Değil mi?
Bok gibi bir eğim. Hmm. Bu nerededir? Bu nerededir? Abi o da site'daymış ya. Artık ultiyle birini vurabilir miyim? Teşekkürler. Bana niye verdin oğlum Spike'ı? Ben birini alıyorum.
Smoke attım oraya.
Beni al. Vur vur beni vur beni vur.
Allah'ım kill aldım ultide. Oh my god.
Smoke'ladım, gel gel.
Ay ananı atanı.
Şunu bir, şunu bir kırsanıza.
Rap var amına koyayım ya. Evet evet.
Allah kahretmesin.
Tamam at bu flash.
Sağ şey attım ya, boku attım. Helal oğlum la bu kadar. Şunu kırsana. Bunu la bunu. Bunu la şunu. Allah Allah.
Bekle kanka smoke.
Arka vurdu lan.
Abi.
O geldi lan.
Allah Allah.
Yani Gekko kanka. Bak re- retake atacağız diyoruz.
Ha canım.
<laughs> Omen'in smoke yok amına koyayım.
Kanka Claw heal çekti mi?
Görüyorsun değil mi? Retake atacağız, adam smoke yok. atmış bir yerlere. Özel çocuk ya.
<laughs> Özel çocuk ya. <laughs> Salak.
Kanka siz acaba ikiniz birbirinizi sustursanız da biz düzgünce oyunumuzu mu oynasak? Sizin tartışmanızı dinlemesek. Senle Jet'in yani sürekli
Kanka Gekko şu an sen uzatıyorsun
Muteli oğlum o eleman.
birilerinin bir şey demesinden sıkıldım gerçekten.
ama.
Yok la elim muteli oğlum. Duymuyorum bir kere konuşmadım.
Gekko şu an kanka sen uzatıyorsun ama farkında mısın?
Ondan sonra.
Tamam birbirinizi
Ya Mirin ne diyorsun oğlum?
Şeylerin üzerine sen konuş.
susturun da.
Bunda.
Gel bakalım.
Allah'ım isteyelim.
Bu ne oğlum, ne oluyor? Oğlum Bakili de tek atama kardeşim ha. Allah kahretmesin, her şeyin mermisini bitirdi. Aha. Hadi bakalım, bu sefer Cypher gönderdik arkadaşlar. Helal oğlum, bu kadar. Geliyorum. Helal dediğim işte iki saniye yaşamıyor arkadaşlar.
Tamam üçe üç bekle. Oğlum bir önümden çekil.
Ne beymiş ya? A da var kardeşim be. A'ya gelin.
Şey.
Kanka bu Cyber Trap kapıdan
Ha vakası tuttu.
Tamam Clove ölecek zaten.
geliyor.
Clove ölecek iki kişiler ha.
Bakıyor bu Omen.
Ee?
Gekko o film alır mısın kanka?
Operatörü al.
Allah'ım ya Rabbim, ne yapıyor oğlum bunlar? Mid'den şuradan girdiler he.
Ne bakıyorum arkam.
Link'ten pıtır pıtır girdiler. Ben birinde bir ulti alayım arkadaşlar, onu bir yiyeyim.
Oğlum istemiyor ki.
Ben şunu bir tane alayım şuradan. Aldım.
Bura kanka.
Ses yok, ses yok, ses
Evet süper. Oyuna.
yok.
O C T'ye girmiş adam. Öyle. Lan kankuş gitti.
Helal be.
Ben burayı yakın alacağım arkadaşlar. Belki bir lurk mörk derken yok. Tamam. Yapma be güzelim be. Yapma bir tanem be.
Bu kadar ya.
Nice oğlum.
Aldım kardeş.
Güzel.
Lan var ya.
Eline sağlık.
Eyvallah kardeş. Oğlum siz rahat olsanız abiniz bu true işte yani ha.
Abi adam oku sektirdi yüz.
Şş, bir dakika ben orbu alacağım arkadaşlar. Orplar veli nimet biliyorsunuz, aldım. Hop çukka.
Ah lan.
Burada bir trap var. Tamam. Birinde dur oğlum, bir sakin ol. Koşma la pezevenk. <laughs> Götlerinde kurt var bunların ha.
Ananı. Ananı sikeyim.
E bir de artist artist sopasını sallıyor ya böyle.
Sıkıntı yok.
Vodododon vodododon diye bir yapıştı. Gene be arkadaşlar kuruldum ya burada.
Abi şu kafesi niye açıyorsun?
Yıllanmış araba döndüm ben burada ya. Bir tane lurk gelsin bari, headshot atayım kaç.
Sa yani Cypher kanka. Ne diyeyim? Ee, Heaven'da Heaven'da O P.
Aldım birine. Aldım birine.
O P o O P o.
Arka geliyor lan.
Helal lan.
Öldürdüm onu, öldürdüm onu. Mid'de, bende lan biri.
Ulti attı.
Hadi lan.
Dur ben senin yerine amına
Oğlum çözersiniz.
Ananı sikeyim
koyayım.
Vay aman.
ya.
Hala opta kanka. Hala opta çocuk var.
Abi şaka mı? Verdiğimiz round'a bak.
Ben nasıl vurdu oğlum?
Payın oğlum ya.
Jet gelsene yanıma.
Vallahi winable'ydi ya bu oyun.
Şöyle dursana benimle.
Winable'ydi vallahi.
Nerede?
Ne on abi oğlum. Ya oğlum. Ne onunla lurk atıyor oğlum. Nasıl bir gece oyunu ya? Oho dostum şu operatörü ölmeyin ya.
Hala B'de amına koyayım. O P.
Bak şu yollayacağım Spike'a.
Bekle reload'dayım. Reload'dayım bekle.
İki tane smoke var dostum.
Hangisi?
Hadi kardeşim sen reload atana kadar. Allah kahretmesin bir de reload da atmamış. Nice ha. Ömür bitti ya bu çocuk. beş iş günü geçti bu çocuk reload atana kadar.
Main'e git.
<laughs> Salak aşağı düştü.
O daha demin de düştü aşağı.
Mal amına koyayım.
<laughs> Korkudan aşağı düştü oğlum mal. <laughs> Aha fake attı lan. Ya oğlum. Helal oğlum.
Vur lan.
Aha aldın lan. Şş. Oy. Çok iyi lan.
Atladı burada. Atlamadı pardon.
Atladı hadi oğlum ace. Amına koy.
Kanka.
Giden ele bak.
Ya. Al lan bu eli.
Yapma. Yapma.
Evet lan.
Lan oğlum. Adamların öncüsü midde arkadaşlar.
Mid var.
Sova midde.
Geldi.
Beni niye vuruyorsun am?
Sen oradan oyna istiyor, info al.
Tamam City'de adam. Solda hemen sol. Daha dikkat. Sağda. Oğlum.
Oğlum.
Lan nasıl veriyorsunuz böyle?
Beyler.
Oo, güzel.